Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün direkt peeling ürünlerimin olduğu çekmeceyi çıkardım, geldim. Bu videoda size hangi peeling ürünleri kullandığımdan ufak ufak bahsetmek istiyorum. Bunlar benim deneyimleyip çok memnun kaldığım peeling ürünleri bu arada. Öncelikle duştan çıktığımda hangi peeling ürününü kullandığımı göstereyim. Duştan çıktığımda ıslak bir uygulama yapmak istiyorsam eğer mutlaka kullandığım yüz peelingim. Bu Sephora markasının Greyfurt özlü yüz peelingi. Kokusu mükemmel. Bildiğiniz puding kokuyor. Yüzüme yaklaşık şu iki parmağımın başları kadar alsam yeterli oluyor. Tüm yüzümü güzelce arındırıyorum ve tekrar duştan çıktıktan sonra yüzümü bir yıkıyorum, arındırıyorum ve mis gibi pürüzsüz bir cildim oluyor. Şimdi duştan çıktım. Yüzüm hala ıslak ve burun etrafında bu e, siyah noktalara bir şey yapmam gerekiyor. Yani yüzümde duş boyunca buharlandığı için ve bir tık daha yumuşak olduğu için bunları kullanıyorum. Şöyle daha yakından gösterdiğimde göreceksiniz, üzerinde tanecikler var. Bu tanecikler direkt peeling etkisi yaratıyor. Zaten bunlar da e, Benri'nin ürünü bu arada. Peeling pedleri olarak geçiyorlar. Bunu gratislerde bulabilirsiniz. Fiyat olarak çok uygun. Bilmem kaç tane paket bitirdim. Şöyle göstereyim. Bir bu kadar da yedeğim var. Eğer duştan sonra burnuma siyah nokta maskesi yapacak kadar, yani o bandı takacak kadar vaktim yoksa, çünkü biliyorsunuz yirmi dakika falan bekletiliyor onlar. Vaktimin olmadığı zamanlarda genelde bununla direkt peeling yapıyorum. O fazla işte e, hem ölü deriyi alıyorum hem de oradaki siyah noktaları temizliyorum. Sonra mis. Benim cildim zaten kuru bir cilt ama dönem dönem inanılmaz kuruluklar yaşayabiliyorum. Yani böyle hani cildim, derilerimin döküldüğü falan çatladığı yani çok net bariz belli oluyor bazı dönemlerde. O dönemlerde de kurtarıcım olan işte Yves Rocher'in bu yüzde yüz doğal peelingi. Bunu size şöyle göstereyim. Bu aslında tamamıyla peeling taneleri olarak düşünün. Böyle toz gibi, kum gibi. Yani içerisinde sıvı olan herhangi bir şey yok bunun. Zaten bunu böyle bu şekilde değil, herhangi bir kreminize ya da az önce gösterdiğim mesela bu yüz scrublarına karıştırıp direkt uygulayabiliyorsunuz. Diyelim ki bunun peeling etkisinden memnun kalmadınız ya da aldığınız herhangi bir temizleme ürününün peeling etkisinden memnun kalmadınız. Daha iyi peeling yapabilecek bir ürün arıyorsunuz. Ama aldığınız ürün de elinizde patlasın istemiyorsunuz. İşte bu ürün kesinlikle o zaman kurtarıcınız oluyor. Çünkü direkt ürünün içerisine katıyorsunuz, karıştırıyorsunuz ve inanılmaz doğal da olduğu için çok da güzel bir etki bırakıyor. Yüzdeki ölü deriyi hemen temizliyor, pürüzsüzlük veriyor. Kesinlikle bu üründen çok memnunum. Bu arada şunu söyleyeyim, ufak bir şişeymiş gibi geliyor ama aslında o kadar uzun ömürlü ki alalı bir seneyi geçti ve bu kadar kullanabildim. Çünkü az bir şey katmanız bile direkt inanılmaz bir etki almanıza sebep olabiliyor.
Gerçekten çok da bereketli bir ürün. Herkeste olduğu gibi benim de dönem dönem cildim çok fazla hassasiyet yaşatabiliyor bana. Cildimin bu kadar hassas olduğu zamanlarda bu tarz yoğun peeling ürünleri kullanıp e, cildimi tahriş etmemek adına daha yumuşak ürünler tercih ediyorum. Bu noktada yardımıma bu markanın işte ipek kozası peelingi koşuyor. Bu peelingi aslında internette denk gezerken tamamen tesadüfen gördüm. Bu ipek kozasından bir peeling. Gördüğünüz üzere bunlar aslında birer ipek kozaları. Şimdi diyeceksiniz ki hani bu sert şu an, yani hani bunun neresi yumuşak? Bunu yaklaşık bir dakika bir sıcak suyun içerisine atıyorsunuz. Sıcak suda bu iyice yumuşuyor. Şimdi size bir yakından göstereyim. Bakın üzerinde çizgi çizgi, nokta nokta, fazla fazla pürüzleri var. Suda yumuşadıktan sonra bunu bu şekilde parmağınıza takıp yüzünüzde gezdiriyorsunuz. Özellikle burun etrafına ben çok fazla uyguluyorum. Çok güzel oluyor. Gözlerin altına çok rahat bir şekilde uygulama yapabiliyorsunuz. Alnınıza, yüzünüzün her yerine kısaca. Ve dediğim gibi yumuşadığı için ekstra böyle bir hassasiyet, bir kızarıklık vesaire de yaratmıyor. Ciltteki ölü deriyi çok güzel temizliyor. Zaten tek kullanımlık, çok da e, hijyenik diyebilirim. Diyelim ki duşa girmediğim bir gündeyiz. Temiz bir cildim var ama uykudan uyanmışım ve cildimde yani bir tık aslında ölü deri hissediyorum, bir fazlalık hissediyorum. E bunun için de hani böyle ekstra fazla fazla duştan çıktığımda kullandığım ürünleri kullanmak istemiyorum. Ama o cilde de direkt olarak bir krem falan da sürmek istemiyorum. Çünkü üzerinde temizlenmesi gereken bir tabaka var gibi hissediyorum. İşte o zaman yardımıma MAC'in bu yüz temizleme mendilleri koşuyor. MAC'in kendi sitesinde aslında bunlar makyaj temizleme bezi olarak geçiyor ama öyle düşünmeyin. Çünkü bezin üzerinde böyle minik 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 gözle gözükmeyen ama cilde sürdüğünüzde fark ettiğiniz noktacıklar var. O noktacıklar sayesinde cildiniz hem peeling etkisi görüyor hem de güzelce temizleniyor. Ardından dilediğim ürünü yüzüme temiz bir şekilde sürebiliyorum. Yani kısaca duş almadığım günlerde peeling etkisi için mutlaka kullandığım bir ürün. Şimdi gelelim dudaklara. Benim de normal zamanlarda çok canım sıkıldığında işte böyle ne bileyim koparma huyum vardır, ısırma huyum vardır. Bunlardan da kolay kolay vazgeçilemiyor ve günün sonunda zaten dışarıda çok sıcak varsa, çok soğuk varsa bu tarz havalarda da dudakta mutlaka kuruluk gerçekleşiyor. Kuruluk olduğunda dudakların çatlamasından, o çatlak görüntüsünden, yara görüntüsünden, güldüğünüzde bir anda böyle kanamasından falan rahatsız oluyorsanız bunun için mutlaka peeling yapmanız gerekiyor. Tabii ki dudağa da peeling yapıyoruz. Bunun için de kurtarıcı ürünümüz Victoria's Secret markasının şekerli dudak peelingi. Ben bunu Victoria's Secret'tan satın aldım ama bu aslında Pink markasınmış, hani onu da belirteyim. Bunu isterseniz direkt e, tırnağınızı alıp sürüp e, dudağınıza uygulayabiliyorsunuz parmaklarınızla. Ölü deriyi arındırıyor. Ama eğer benimki gibi parmağınızla böyle bir şeyler yapmayı çok sevmiyorsanız şöyle internette Missha'nın kendi sayfasında var, Trendyol'da fazlaca satılıyor, Çiçek Sepeti'nde var, her yerde var aslında bu peeling çubukları. Bu peeling çubuklarından böyle alıp şöyle tutup işte bunun içerisinden bir tık alıp böyle dudağınıza, iki tarafı da var. Şöyle göstereyim. Bir tarafı kalın taraf, bir tarafı ince taraf. İki tarafla da peeling yapabilirsiniz hangi tarafı tercih ediyorsanız. Bunu aynı zamanda burun için de kullanıyorlar. Burundaki fazla siyah noktaları temizlemek için vesaire güzel bir ürün. Bunu da mutlaka tavsiye ederim. Çok da pahalı bir ürün değil. Zaten yaklaşık on on beş lira gibi bir şey bu da. Bunun fiyatı bir dudak ürününe göre bir tık pahalı ama bu kadar pahalı bir şey almak istemiyorsanız dudağınıza herhangi bir dudak nemlendiricinizi sürüp onun üzerine bununla geçip yine peeling etkisi yaratabilirsiniz. Örnek olarak şu ikisini gösterebilirim. Mesela şu Nivea'nınki. Eğer isterseniz bunun da içerisine kendiniz bolca bir şey, toz şeker ekleyerek aslında bununla birebir aynı etkiyi yaratabilirsiniz. Diyelim ki akşam eve geldiniz. Hem makyajınızı çıkarmak hem de yüzünüzdeki fazla ölü deriyi temizlemek istiyorsunuz. İkisini bir anda yapıp direkt yatağa yatıp uyuyacaksınız. Bunun için de bu son zamanlarda sıkça karşımıza çıkan yüz temizleme cihazlarını kullanabilirsiniz. Bende Miniso'nunki var ama bu farklı farklı birçok markada mevcut. Şöyle göstereyim. Böyle tırtıklı tırtıklı. Mesela bu tarafı daha böyle ince. Arka tarafı bir tık daha kalın. Burayla genelde masaj yapma, bakım yağı uygulama gibi şeyler için kullanıyorlar. Bu ön tarafı da daha çok yüzü temizlemek için kullanıyorlar. Bunlar su geçirmez ürünler olduğu için suyun altında rahatça e, temizleyebiliyorsunuz yüzünüzü. Peeling yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda duşta falan da kullanan oluyor bunları. Gerçekten pratik ürünler. İkisini bir arada olarak düşünebilirsiniz. Ben bunlardan da memnunum çünkü yüzümde bir hareketlenme, bir temizlenme hissediyorum. Ve son olarak şimdi diyelim ki benimki kadar kuru ciltliyseniz cildiniz böyle hani tırnağınızı şöyle bir geçirseniz anında pütür pütür dökülebiliyor. Tabii ben bunu önlemek için birçok ürün kullanıyorum ama en önemli şeylerden biri aslında bunun için peeling yapmak ki yüzdeki o dökülen ölü deriyi temizlemek. Aynı durum kaşlarınızın altındaki deride de gerçekleşebilir. Ki eminim kaşların altındaki bu dökülmeleri yaşayan kişiler vardır. Bunun için de size kurtarıcım olan ürünü gösteriyorum. Browwow'un kaş peelingi. Şöyle size yakından göstereyim. İçerisindeki peeling tanelerini görüyorsunuzdur. Bunu kaşınıza sürüyorsunuz. Şöyle masaj yapar gibi peeling yapıyorsunuz. Kaşınızın altındaki ölü deriyi temizlerken aynı zamanda kaşınıza bakım da yapıyor. Browwow'un birçok ürününü zaten severek kullanıyorum. Bu da ilk çıktığında çok merak ederek almıştım. Sonradan gerçekten çok memnun kaldım.
Bunu bir kulak temizleme çubuğunun üzerine koyup da uygulayabilirsiniz. Daha da pratik oluyor. Ben bu tarz ürünleri öncelikle Instagram hesabımda paylaşıyorum. Instagram hesabımdan beni takip etmek isterseniz şöyle şuraya koyacağım. Kedi Bedi Blog diye Instagram'da beni aratarak takip edebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve yararlı bulmuşsunuzdur. Eğer beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone değilseniz şuradan ya da şuradan çıkacak yuvarlaktan lütfen kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Aklınızda çekmemi istediğim videolar ya da denememi istediğiniz ürünler varsa aşağıdaki yorumlar kısmına yazmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.